Merhaba, Hayrünnisa Yıldırım ben, psikoloğum. Ece Erken'le Haftanın Uzmanları programında beraber güzel, keyifli bir sohbet yaptık. Bol bol bilgi paylaştığım bu sohbeti seyretmeniz dileğiyle iyi seyirler.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugünkü konum Hayrünnisa Yıldırım, psikolog, Gezen Psikolog kurucusu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle böyle bir program yaptığınız için ve sizinle burada bu programda bulunduğum için mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum.
Çok teşekkürler, aynı şekilde.
Ben altı çocuklu bir ailede büyüdüm aslında ve sonrasında çocuk gelişim bölümü okudum lisede. Daha sonrasında kendi bölümümde birinciliklerle beraber İstanbul Aydın Üniversitesi'nde çocuk gelişim bölümü mezunu oldum. Sonrasında bayağı güzel vakıflarda, yani Tohum Otizm Vakfı'nda staj yaptım. Sonrasında özel eğitim ve anaokulu öğretmenliğiyle beraber aslında hep çocukların içerisinde ve hep annelerle beraberdim. Tabii burada hem özel anneler, hem özel çocuklarımız, hem normal anneler ve normal çocuklarımızın ne kadar çok zorlandığını gördüğüm için biraz da psikolojiye de ilgim vardı. O alanda ilerlemek istedim. Ee, sonrasında da psikoloji okumaya karar verdim. Evlendikten sonra okudum psikolojiyi de. Dört çocuk annesiyim.
Ay maşallah.
Evet, <laughs> bekar bir anneyim falan.
Ne güzel. Peki neler kattı psikoloji okumak size?
Ee, şöyle aslında psikolojiye varmadan önce bizim çok büyük bir açığımız varmış. Ben birazcık aslında burayı fark ettim. Dönüştürücü nefes teknikleriyle beraber aslında bizim yaşantımızın içerisinde hiç nefes almadığımızı öğrendim. Ee, Sonra gerçek nefesle, yani zihni rahatlatıcı nefeslerle ve bedeni rahatlatıcı nefes teknikleriyle tanıştıktan sonra bu nefes tekniklerinin aslında bize gerçeği ve duyguları e, gösterme yolundaki e, yolculuğumuzda bize ne kadar rahatlatıcı ve e, yol gösterici olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Tabii insanın bedeni rahat olunca zihni de rahat oluyor.
Doğru.
Zihni rahat olunca aslında hayat yolculuğu da rahat oluyor ve olaylara bakış açısı da ona göre daha rahat seyretmiş oluyor. Dolayısıyla da böyle bir süreç geçirdik.
Çocuklarda dikkat eksikliği, hepimizin yaşadığı bu hiperaktivite denilen olgular bize e, sizin bakış açınızda yeniden böyle tanımlar mısınız bu iki olguyu?
Şimdi şöyle, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bence birer olgu. Şimdi çocuklarımız, anneler özellikle bu konuyu e, bilmek istiyorlar. Hiperaktivite ve dikkat eksikliği dediğimiz iki konu aslında çocuğun o hareketli olma hali, işte sınıfın içerisinde özellikle anneler, hocam biz şimdi ne yapacağız? Çocuk çok hareketli, öğretmen de bu noktada bize işaret ediyor. Hani burayı bir çözümleyelim, e, sınıfın düzeni kayboluyor şeklinde.
Hı.
Bizim orada aslında yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi şu: anneye destek olmak, çocuğun gelişim basamaklarını ve gelişim özelliklerini iyi bildirmek, öğretmenle işbirliği içerisinde aslında çocukların birer rol model olup hani evde bak şimdi sınıftaymışız gibi oturalım, Hadi şimdi hareket edelim gibi o süreci aslında beraber yönetmek çok kıymetli. Yani burada biz çocuk okulda ne yaşıyor bilmiyoruz. Evde nasıl bir süreç geçiriyor bilmiyoruz. Ee, ekran başında sürekli çocuk oturuyorsa ekran başından kalktığı an aslında hareket etmek istiyor. Doğal akışında bu var. Ve biz bunu hiperaktivite olarak değerlendiriyoruz.
Doğru.
Ama çocuk ekran başında olduğu bütün süre içerisinde aslında donuyor. Hiç hareketsiz gibi.
Evet.
Ekran gittiği an hareket etmek istiyor. Ekranda nerede hareket ediyor? Okulda. Ekransız kaldığı tek yer okul aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün o keşfetme, merak etme bütün özelliklerini okulda çıkartıyor. E, orada da oturup bir şey dinlemesi lazım. Orada hoca bir şey anlatıyor.
Doğru.
E, bu süreçte de e, işte orada beraber anneyle babayla evde birazcık daha aktivite yaparak, birazcık daha evdeki aktiviteleri fazlalaştırıp ekrandan uzaklaştırarak aslında çocuklarımızın o donma sürecini evde birazcık daha verimli geçirmiş olacağız.
Peki anne babalarla ve çocuklarla yaptığınız kamplardan basit bir çalışma örneği bize gösterebilir misiniz?
Şimdi şöyle mesela örnek veriyorum. Bizim aslında bedenimiz nasıl bize bir kayıt yapıyor ve nasıl bir uyarı veriyor? Zihnimizin yönlendirmesiyle. E, biz kamplarda şöyle yapıyoruz mesela, bir kolumuzu çeviriyoruz. Bu kolumuzu tuttuğumuz nokta aslında sabit.
Evet.
Bu kolumuzu çeviriyoruz, çeviriyoruz ve kameraya eğer şuraya bak- bakabilirsek diğer kolumuz uzamış oluyor. Yani aslında bizim hareket eden şey, e, uzuvlarımız, elimiz, ayağımız aslında e, bilinç altında direkt öne çıkıyor.
Hmm.
Yani hareket eden her şey aslında öne ilerliyor.
Hmm. Doğru.
Yani bunu aslında böyle çok büyük e, alanlarda yaptığımız zaman çok daha keyifli. Aa, nasıl uzadı hocam öbürü öbüründen diye.
Tabii tabii doğru.
E, aslında bu çalışmalar evde çocuklara da yaptırılabilir. Yani biz ne kadar hareket edersek e, hareket etmeyen noktamızla hareket eden noktamızın arasında e, normalde bile fark oluyor yani.
Doğru diyorsunuz. Peki zihin sıfırlama faydalarından bahseder misiniz? Bir de bu mümkün mü gerçekten?
Evet, zihin sıfırlama diye bir şey var. Biz bunu Türkiye'de bilişsel davranış terapi olarak, psikologlar olarak kullanıyoruz. Ee, aslında terapi dediğimiz kısım tamamen şu, e, duyguların yönlendirilmesi ya da duyguların geçici olarak e, saf dışı bırakılmasına biz terapi diyoruz.
Hı hı.
Yani aslında tedavi yöntemi gibi düşünün.
Tedavi.
Ama biz aslında davranışlarımızda ve zihnimizin altında e, özellikle de e, davranışlara yansıyan kısmında zihin altı kodlarımızdan gelen e, örnek veriyorum mesela, işte bunu yapmanızı istemiyor, yapmanızı istemiyor bilişsel kısmınız. Ama sizin zihin altı kodunuzda sürekli onu yapma eylemi varsa siz davranış olarak aslında onu yapmış oluyorsunuz. Burada zihin olarak bu davranışı kontrol edebilme imkanınız yok. Çünkü zihniniz oraya alışmış vaziyette. Şimdi biz bunu nasıl değiştiriyoruz? Biz oradaki olguyu tamamen ortadan kaldırıyoruz. Diyoruz mesela işte sürekli bizim bir bardak alma alışkanlığımız var diyelim ki. Biz onun bilinçaltından o bardak alma alışkanlığını ilk nerede kaydettim? Mesela ilk programda ben strese girdim. Elime bir bardak aldım diyelim ki. Artık ben o bardakla <clears throat> pardon stresi eşleştirmiş oldum.
Ben eğer stres oranımı, yani o ilk deneyimimi bardakla eşleştirdiğim o noktada orayı siliyorsam zihnimde artık o bardakla eylemim benim bitiyor davranış olarak. Yani aslında her şey zihnimizde başlıyor.
Hmm.
Davranışsal olarak, örüntü olarak devam ediyor. Yani biz zihnimizi sıfırlarsak o direkt bardakla olan ilişkimizi de sıfırlamış oluruz. E canım aslında burada şu çok önemli. İlişkilerimizde de bunu yaşıyoruz. Hep aynı döngüde, hep aynı insanlar, hep hayatımızdan çıkıp gidecek, kaybolacak insanlar ya da işte hayatımızda bizi tamamen tutunup bağımlı hissedecek insanlar. Aslında buralarda bir durmamız lazım.
Doğru. Peki hayatımızda kırılma noktaları var ya, hepimizin vardır. Nasıl fark edeceğiz ve e, bunları nasıl iyileştirebiliriz?
Şimdi bu bir önceki konuyla aslında devamı, devamı olan bir konu, evet.
Bağlantılı.
Şimdi biz örnek veriyorum işte hayatımızda hep aynı şeyleri yaşıyor ve sıkıntıya düşüyorsak orada bir durup bu durum bana neyi anlatıyor? Hani benim insan olarak yapıp ettiğim eylemler var. İnsan olarak benim buradan bir şey almam gerekiyor. Ben hep mesela şey derim bütün genç kızlara, evet çok güzelsiniz ama güzelliğiniz bana nimet. Sizin çok güzel bir hanımefendi olmanız benim gözlerime nimet. Ama ben içeriden İçeriden dünyaya bakıyorum.
Doğru, güzel bakıyorsun.
Ben içeriği güzelleştirmem lazım. Ben bu içeriği güzelleştirirsem eğer o zaman ben bu dünyaya daha güzel bakacağım ve bütün psikolojim, zihnim, hayat e, olgularım ona göre değişecek. Dolayısıyla da biz çok dışarıyla ilgilenen ama aslında içerideki dünyamızın böyle o yerli yerinde her şeyi böyle şıkır şıkır şık yapan halimizden biraz uzaklaştık gibi sanki. O zaman da işte kırılma noktası yaşıyoruz.
Doğru diyorsun.
Çünkü hayat bize hep diyor ki içine dön, içine dön, içine dön. Burada sana hayat bir şey anlatıyor. Her olay inanın bana diyor ki içine dön, bir şey eksik onu tamamla. İşte bir biberon eksik, bir vazon eksik, ne bileyim işte üzerindeki çiçeğin eksik. Sen onu tamamla diyor hayat, sen kendini güzelleştir diyor. Hep bizi aslında oraya işaret ediyor.
Tüm Anne Çocuk Derneği Başkanısınız bu arada. Ee, bize yaptığınız çalışmalardan da bahseder misiniz?
Ee, çocuklarla ilgili atölyeler yapmaya başladık. İşte bu hiperaktiviteyle alakalı e, özellikle de işte müzik, resim, sanat, çocukların kendi oyuncaklarını tasarlayabildikleri atölyeler yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz.
Süpermiş.
Ee, mesela örnek veriyorum işte çocuklar robotik kodlamayla alakalı bir etkinlik yaptılar ama onu bir platform içinde yapıyor. Mesela giden bir araba yaptı ama ona bir şehir inşa ediyoruz beraber.
Hmm.
İşte her çocuğun aslında yeteneği çok farklı ve biz e, ben biraz önce ilk kendinizi tanıtır mısınız dediğinizde lisede ve birinci olduğum şeylerden bahsetmek istemiştim ama süremiz çok kısıtlı. Maalesef ki çok her şeyi anlatamıyoruz. Ama özellikle ben kendimi mesleğimle alakalı bir kırılma noktası yaşadım. Orayı özellikle anlatmak istiyorum. O da tam lise ile üniversite arasında. Kendi okulumda proje yarışmalarında birinci oldum. Sonra bizim okulun bütün kız meslek lisesi arasında da tekrar bir yarışma oldu. Orada da birinci oldum.
Orada bir proje yaptık biz kendi öğrendiğimiz tekniklerle ve kendi yaptığımız yorumlamalarla. Benim orada öğrendiğim tek şey şuydu. Her çocuk bir proje üretmek istiyor canım. Yani bir projesi olsun istiyor. Evinde işte şimdi böyle evler falan yapıyorlar ya, değil. Bu çocuğun bir yeteneği var ve bizim onu ebeveyn olarak ya da öğretmen olarak mutlaka çocuğu gözlemlememiz gerekiyor. Mesela kimi çocuğun hitabı güçlüdür. Kimi çocuğun gözlemi, analiz yeteneği çok güçlüdür.
Hı hı.
Kimi çocuğun işte müzik çalma becerisi çok güçlüdür. Kaldı ki benim kız kardeşim mesela flütle kendi kendine hiç notasız müzik yapardı mesela. O onun yeteneği. Eğer biz çocuklarımızı ve kendimizi yaş ilerledikçe e, hayata geliş amacımızı bir yerde fark edebilirsek aslında orada bütün hayatımız bizim dönüşmüş oluyor. Yani biz bir yaştan sonra diyoruz ki bir dakika ben bir şey buldum kendimle alakalı. Burası çok kıymetli. Yani çocuklarla da e, ilgili çalışmalar yapıyoruz bu noktada, annelerle de ilgili. Çünkü eğer biz anneler önümüzü açıp, ufkumuzu açıp kendi yeteneklerimizin olduğunu fark etmezsek çocuğa da bu konuda aslında bir şey veremiyor ve destek olamıyor oluyoruz.
Hı hı. Doğru. Peki gelecekteki hedefleriniz arasında neler var? Son sorum.
Bu çok güzel bir soru. Çünkü ben Türkiye'de çocuk konserleri yapmayı planlıyorum. İnşallah bu da buradan böyle ilk, ilk kez size söylüyor olayım.
İnşallah.
Çünkü Türkiye'de çocuk konserleri yok. Benim iki oğlum var. Böyle iki oğlum yanında olsun istiyorum. Kızlar arkada böyle dans edelim. Bir sürü çocuk. Bu benim aslında en büyük hayalim. Beş şarkılık bir albüm yaptım ben.
Hı hı.
Kenan Doğulu'nun amcasıyla çalıştım. Ee, ve onlarla beraber e, çok da güzel böyle bir beş şarkımız oldu. Ama araya pandemi girdi vesaire derken onu gerçekleştiremedim. En büyük şu anda e, yapmak istediğim şeylerden bir tanesi Türkiye'de çocuk konserleri yapmak.
Ay inşallah gerçekleşir. Biz de geliriz valla.
İnşallah. Evet, ben de beklerim.
Çok memnun oldum Hayrünnisa Hanımcığım.
Ben de çok memnun oldum.
Yine görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ve beraberliğimizin de sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın.